Herkese merhabalar. Yeni bir lspdfr videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Polis Özel Harekat serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, uzun zamandır zırhlı aracımız yoktu. Ejder yenilenen haliyle tekrardan sahalara geri döndü. Furkan kardeşim aracı yeniden revize etti. Çok daha güzel bir hale geldi. Eline koluna sağlık diyelim onun da. Benim tas kafada gene meydanda. Neyse, araba geldi. Bugün yukarıda taratmalısı da çalışıyor. Güzel bir taratma operasyonu da yaparız. Bol aksiyonlu bir video gene bizi bekliyor. Abi senelerden beri banka soygununa gitmemişiz. Ejder'i de ilk ben banka soygununda kullandım galiba. Onun anısına bugün yeniden banka soygununa gidiyoruz. Hadi bakalım, ekipmanları giyelim abi şuradan. Tas kafayı bir kapat. Operasyona gidiyoruz hadi. Tamam, armoru da giydik.
Roger that. We're on our way.
Hadi bakalım gençler. Ver yansın, çökün çökün çökün.
Copy that. We're moving right now.
Roger. Proceed with caution.
Soygun var, soygun. Dayı geç sen de arkaya. 5 kişi biniyoruz. Aracın 8 kişi miydi neydi kapasitesi? O arkadaş biraz bazen takılıyor ama biniyor. Bin la bin, heh. Çök oraya, daha koltuk var arkada. Bizim lazer gene çalışıyor. Neyse dur şimdi taratmayayım ortalığı. Hey yavrum, asaleti yeter be. Heybetine bak şunun be. Açın yolu, açın yolu. Vallahi aldım mı altıma yok olursunuz. Özel harekat çekiyoruz arkadaşlar. Ölümsüzlük olmadan olmaz. Ölümsüzlük aktif, baştan söyleyeyim. Herkes bana şullanıyor. Koca görevi yakacak değilim. Vallahi soyguna gitmeyeli seneler oldu ya. Aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu. Dayı bir yol ver. Bununla güzel bir dağ operasyonu da yapılır aslında he. Açılın, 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 açılın. Yine bankamızı çökertmişler. Ya birkaç tane daha banka soygun ihbarları var. Bayağıdır çekmiyoruz. Ben de çalışmıyor nedense. Çalışsa... Oh yavrum be. Şunların rahatlığına bak be.
Ya dayı taratacağım bak seni ha. Çekil lan, çekil lan. Ya bizimki de ağır araba, yavaş yavaş dip gaz çıkıyorum şu anda. Evet o ortalık karışmış, itfaiye, ambulans, herkes toplaşmış zaten. Hadi bakayım gençler, kapıyı kapat, rezilleme olmasın. Sireni sustur dayı. Tamam. Hadi bakayım gençler. Oo, düğün var düğün. Bu pedlerin kıyafetleri de Talha kardeşime ait. Ona da buradan eline koluna sağlık diyelim. Evet dur lan Allah'ın manyağı gerizekalı. Kim o gerizekalı? Sülo burada. Biri girdi daldı <laughs> içeri. Evet şefim sendeyiz.
Sir, what's the situation?
Durum ne? Diyor içeride diyor çok sayıda silahlı şüpheli var diyor.
Possibly.
Rehinelerle birlikte.
How many robbers are there?
Kaç kişi var diye soruyoruz. Biz de bilmiyoruz ki diyor. İki seçeneğimiz var diyor. Neymiş onlar şefim? Söyle bakalım.
You start to
SWAT ekibiyle birlikte dalacaksın diyor özel harekatla. Tamam öyle yapacağız. Biz buraya kapışmaya geldik. Eğlenceye geldik. Biz çatışacağız. Basacağız. Basacağız biz şefim.
Good idea, officer. There's no time for talking.
Bak o da diyor. İyi bir seçenek diyor. Konuşmaya vaktimiz yok. Aynen aynen şefim. Biz dalalım. Kaç?
Rescuing them is impossible.
8 tane. 8 tane rehine varmış. Onları kurtarmamız lazım. Yukarıda da varmış herhalde.
Roger that, sir. Where can I get some gear?
Tamam cihir cihir bende var. Cihir de arabanın arkasında var diyor.
There's gear in the back of the riot vans.
Git donunu monunu değiştir gel dedi.
SWAT team outside on standby.
Diğer ekipler seni bekliyor dalmak için. Komutumla dalacakmışız.
All right, let's do this.
Hadi bakalım yapalım dedik.
Also, you want the tech team to kill the alarm.
Alarmı sustur. Alarmı sustur dayı. Tamam kapat.
Good luck, officer. Let's get this over with.
Adamsın şefim.
Copy that, sir.
Anlaşıldı efendim. Tamam alarmı susturduk. Ne yapacağız? Don külot geliştirmeye mi gireceğiz? İyi hadi bir gireyim. Gelme lan gelme dur. Bir şeyler giyineceğiz. Oh şıkırdadım. Kafayı kapat. Rezilleme olmasın. Hadi bakayım gençler. Önden dalalım bence. Oğlum iki tane silahım oldu benim. Tamam diğerini sildik. Ben bununla gireceğim. Hadi ver müziği, ver müziği, ver mehteri. Gençler dalıyoruz mu? Gelin ama bak yalnız bırakmayın he. Hadi dal. Yeşil ışık yaktım size. Gelin peşimden. Gir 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 gir. Rehinelere dikkat. Rehinelere dikkat. Lan. Bana çullanıyor. Bana çullanıyor. Gir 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 gir. Rehinelere dikkat. Geberme de geberme de gebermiyor.
Rehineler var. Dur sakin. Rehineler dikkat. Rehinelere dikkat. 8 tane rehine var. 8 tane rehine var. Ortalık temizlendi mi? Şuraları bir salayım. Burada da bir çatışma çıktı. Gel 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 gel. Ba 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 ba. Dayı. Ne oluyor oğlum? Çat diye gelmeyin lan, korkutuyorsunuz ha. Koru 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 koru. Adamlar geldi, adamlar geldi. Ananı satayım. Rehine de yakaladı. Ya dur, kaç kaç, adam gidecek. Ana. Sen nereden geldin? Bak adamı da öldürdüler. Bizimki de gitti. Bizimki de gitti. Ulan takkem çıktı. Çık çık, bura ortalık 56. Şuraya bir tane bomba atsana. Anasını satayım. Ulan zibidilere bak, her yerden geliyorlar. Uuu. Dayı özlemişiz. Action'ı özlemişiz ya. Dur dur. Dur. Oğlum ben, onlar atıyor bana, ben niye atamıyorum lan? Bitti mi lan bura? Dur abi dur, şaka yaptım ya, dur ya. Dur, sana da şaka yapılmıyor, gözünü sevdiğim ya. Geldiniz mi? Dur.
Target heading south on foot in downtown Vinewood.
Döşe döşe döşe. Çık abi. Çık, ambulans dışarıda, çabuk. Çabuk. Birisi gitti zaten. Şunu da salalım.
All units, suspect has been taken down. All units return to patrol.
Çık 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 çık. Çık abi, çık hemen, çık. Çık. Oğlum benim takkem gitti lan. Heh tamam. Takkeyi taktık.
Attention all units, suspect neutralized.
Bir tane rehine kurtuldu. Çık çık abla, sen de çık hemen. Şöyle ihbar yapsanıza, gözünü seveyim ya. Çatışmalı rehine kurtarma operasyonu, bankadan aksiyon ya. Bak kamerayı da kopartmış hayvan herifler. Gelin. SWAT. Gel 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 gel. Gel peşime, gel peşime. Gel peşime. Gel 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 gel. Ne yapıyorsun lan levyeyle? Ne yapıyorsun lan levyeyle? Ne yapıyorsun levyeyle? Al şunu, al şunu. Atını. Çök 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 çök. Çök.
Ne oldu? Sana bir şey, silah kalmadı mı?
You ain't never getting out of prison.
Oğlum bizim ekip gitti mi lan? Dur lan, dürtü şey yapmayın lan. Elleşmeyin lan.
I don't believe it.
Şu ablayı da saralım. Ananı satayım, ne oluyor? Ben böyle bir şey beklemiyordum. Ben böyle bir şey beklemiyordum. <laughs> Ya. Oha lan, böyle bir sahne de mi vardı? Ya abla gitti ya. Ulan zibidilere baksan, buranın devamı varmış daha lan. Altıma sıçtım he. Ne patladı lan dedim. Bak dövüyorlar, dövüyorlar adamı. Aferin, aferin abi. Aferin abi, helalsin. Alarmı susturabiliyoruz mu? Tamam. Oğlum her yerim silah doldu ya. 2 tane rehine öldü ya. 3 tane rehine daha var. Gel peşime. Peşime gel. Koruyun beni. Gel. Koruyun beni. Sen ne yapıyorsun lan? Zibidi misin lan sen? Ya, ciao. Geldik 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 abla. Geldik abla. Ba burada bir tane daha var. Çık. Dur abla, seni de salayım. Sen de çık hemen. Seni de uğurlayalım şöyle. 2 tane ablayı verdik zaten. Oğlum nasıl patladı lan orası? Bura temiz mi? Oğlum koruyun lan beni. Gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel gel abi gel. Gel buraya. Burada bir kişiyi indirdik köşede. Şu ablayı da salalım hemen. Bizim ekip nanay herhalde. Kimse gözükmüyor haritada. Çatışmada gitti galiba hepsi. Dur abla, oradan ben gideyim önce. Dur dur dur. Biri miri çıkacak şimdi. Bak burada levye ile bekliyor. Şerefsize bak, şerefsize. Ölmedi mi lan? Bak, bir de ölmedi lan.
Tamam, buradakileri indirmişiz. 2 tane daha rehinemiz var. Tamam, seni de yollayınca ambulansa herhalde. Gel oğlum gel oğlum, saldırsalar haberiniz olmayacak ya. İp gibi geliyorlar ama ya.
You moron.
5. Bir kişi. Son bir kişi, bu da giden herhalde. Gidenle birlikte olay bitti herhalde. O patlama sahnesi güzeldi. Yağmur başlamış bu oğlum. Lan ne oluyor? Bizim arabayı kim dürtükledi? Uuu, baksana burada da olay çıkmış ya. Kaptanla konuş diyor. Kaptan, ortalık tertemiz fişek. Ama benim ekip gitti. Benim ekip yalan oldu.
Thank God you brought this all to an end.
Teşekkürler diyor. Ne demek şefim?
Yeah, it was pretty hectic in there.
Hallettik. Kaybımız var ama hallettik.
I will send you the operation report soon.
Tamam, operasyon raporu düşecek dedi sana.
Good work today, officer. Thank you.
İyi iş diyor. İyi iş çıkarttın diyor.
Just doing my job, sir.
Teşekkürler diyor. İşimi yaptım efendim, ne demek. Tamam, dağılabilirsiniz. 3 tane SWAT ekibi ölmüş. 1, 2 içeride de var herhalde. 25 tane soyguncu varmış.
This is dispatch 4.
6 tane,
No further units required.
6 kişiyi kurtardık. 2 kişi de vefat etti. Şefim ne böyle şeyci gibi dolaşıyorsun ya, evsiz gibi. Gel bırakayım seni Ejder'le gideceğin yere kadar. Buranın işi uzun. Bir de bunun ikinci senaryosu da var. Kurtarmaya çalışıyor. Onda da böyle telefonla falan görüşme yapıyorsun. İşte çıkın teslim olun. İleriki videolarda o senaryoyu da bir deneriz. Bir telefonla bir görüşme yapıyorsun. Neyse biz Code 4. Tamam. Onu da anlamadı. Benim ekip yalan oldu.
Attention all units.
Gideyim alayım şunları.
Code 4. No additional officers required.
Ne oluyor oğlum? Kim sıkıyor lan? Dur dur, ezileceğiz. Taksici öldürecek şimdi bizi. Kim sıktı lan? Kim sıktı? Kim? Çatışmadan çıktık. Ablayla uğraşıyoruz bir de burada. Ne uğraşıyorum ki tabancayla? Taratsana ya. Ya bir tarat da bir kendine gelsin ya. Oyunu patlattın abla, gördün mü yaptığın işi? O kadar çatışma yaptık. Oyun patlamadı, abla patlattı bizi. Neyse, yalnız çatışma harbi diyorum çok güzel oldu. Bir de böyle sürprizli olunca, bilmediğim şeyler olunca içinde patlama matlama içerisi 10 numaraydı. Ben zevk aldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Arada iyi oluyor ya. Eskileri kurcalamak lazım. Neyse, o dediğim o kurtarma Bakayım teslim olabilecekler mi? İlerleyen <laughs> zamanlarda onu da deneriz. Size ne oldu be abi? Sülo nerede lan? Sülo he buradaymış, başı çekiyor. Nereye kayboldunuz lan? Bir içeri bir geldiniz gittiniz bir ara, ne oldu anlamadım ben. Neyse hadi bakalım, bir de şehirde bir çatışma çıkartalım. Evet, gangster mangster bir şeyler dedi. Dur bakalım, sağa sola bir ateş ediyormuşlar.
Gunshot reported. Respond code 3.
Hadi bakalım bir gidelim.
Roger that. We're on our way.
Kim kimi ayıklıyor? Çökün çökün gençler, çökün çökün çökün. Hadi biraz gangstercılık oynayalım. Şu kuleyi de aktif edelim. Bin dayı arkaya. Arkaya arkaya. Ha, ezileceksin şimdi. Arkaya geç arkaya. Alo. Heh, pin oraya. Hadi bakayım. Yol verin yol verin. Güzel ihbar. Ya bu tarzda gene böyle aynı şekilde banka soygun ihbarları var. Dediğim gibi bende çalışmıyor. Onlara da bakacağım. Temiz oyun kurayım bir daha. Belki lspdfr sürümüm eski diye çalışmıyor olabilir. Seviyorum yani böyle rehineli, böyle kurtarma, büyük çatışma. Hakikaten sarıyor. Yalnız benim unutamayacağım tek ihbar var. Harbiden böyle ara ara açıp ben bile izliyorum yani, introsunu <laughs> sarıyor. Bu başkan koruma, başkana saldırı düzenlemişler. Başkanı kaçırmıştılar. Büyük böyle hem operasyon, başkanı kurtarma, durmadan takviye gelen ekipler, bitmeyen çatışma. O videoyu unutmam. En sevdiğim video, çatışma videosu odur yani. Onu çok seviyorum hakikaten. Keşke gelse onun devamı. Aç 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 aç. Aç, taratacağım bak şimdi, kule aktif bak, sıkacağım birilerine. Açın, ejder geldi, girme kardeşim girme, sakıncalı yer burası, girme girme girme. Ne oluyor lan, kim kimi tarıyor lan? Vallahi gangsterlarınıza başla, anasını satayım, sağlam da duruyor. Woo! Gangstercılık oyunu. Lan arka tarafta geldi. Gençler in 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 in. İn in in. Tas kafa geldi. Tas kafa meydanda. Tas kafa. Yat aşağı. Kim o? Nereden geliyor? Ablalarda bile silah var be. Bitmiyor onlarda be. Çök ulan çök ulan çök. Ulan ne oldu lan, hiçbiriniz gelmiyor bu sefer. Bak. Pompalı bak yakından var ya, iptal, bu adamı yok eder yok eder. Tek mermi bak, kolum molum gene deşildi ortalık. Heh. Uyandı kim? İtfaiyeciler mi uyandı? Yangına çıkıyor bunlar da. Bura yandı bitti, kavruldu abi ortalık. Bu kadar. Çatışma dediğin bir dakika sürüyor. <laughs> O dediğim işte yoldaki de söylediğim ihbar gibi değil ki. Durmadan takviye ekip gelsin. Bunu da bonus olarak koydum. Banka zaten bayağı uzun sürdü. Aa, buranın durumu kritik. Çok sayıda ölü var gene. Ambulans burayı temizleyene kadar çok uzun sürer. O yüzden hadi gençler, bugünlük bize müsaade. Bununla bir operasyon da düzenleriz. Ejder geldi zaten. Dağ bayırda güzel bir terörist operasyonu. Yine 25-30 kişilik bir saldırı düzenleriz. Bin dayıko sen de arkaya. Ah, tamam. Ah, bir de gaz atayım size. Tamam, gazı da saldık buraya. Heh, şuraya da bir tane imzamı attım. Hadi Allah'a emanet. Abla sen kaçma, kaçma, bağırma. Evet, bu bölümü de böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.